İnsansız savaş uçakları son yıllarda havacılığın gözdesi. Türkiye dahil birçok ülke hem pilotlara yardım etmek hem de ileride onların yerini almak için bu tarz platformlar geliştiriyor. Bizde şu anda Kızıl Elma, Anka 3 ve 4 projeleri ilerliyor. Çin de son yıllarda insansız savaş uçakları konusunda son derece iddialı modeller ve projeler ortaya çıkarttı. Fakat şu anda bu konuyla ilgili rekabetin en sıcak olduğu ülke Amerika Birleşik Devletleri. Pentagon hem hava kuvvetleri hem de donanma için insansız hava uçakları geliştiren projeleri destekliyor. Bu yüzden şu anda Amerika'da birçok proje ve çalışma var. Bu uçaklar ilk etapta pilotlara yardımcı olacaklar. Onların wingmanleri olacak ama ilerleyen aşamada amaç pilotları tamamıyla devreden çıkartmak. Ki beni takip ediyorsanız zaten bunların çoğundan da haberiniz var. Geçtiğimiz ayın konuğu Anduril firmasının Fury'siydi. Fakat bu ayın konuğu bambaşka ve rakiplerinden çok çok daha farklı. Bugün size Shield AI firmasının geliştirdiği sansasyonel insansız savaş uçağı X-BAT'ten bahsetmek istiyorum. Sansasyonel diyorum çünkü bu uçak geçtiğimiz Ekim ayında ilk tanıtıldığında bütün dünyanın dikkatini üzerine çekmişti. Çünkü X-BAT rakiplerinden çok farklı bir şekilde iniş kalkış için bir piste ihtiyaç duymuyor. Çünkü o tıpkı F-35B ve Harrier gibi dikey iniş kalkış yapabilen bir uçak. Üstelik bunu yapabilmek için saydığım uçaklardan çok daha az yere ihtiyaç duyuyor. Shield AI X-BAT üzerinden çok büyük vaatlerde bulunuyor. İşte bu yüzden de bugünkü videomda size bu devrimsel uçaktan bahsetmek istiyorum. Uçağın sahibi olan firma Shield AI çok genç bir firma. 2015 yılında kuruldu. 3 girişimci tarafından Kaliforniya'da kurulan bu firmanın temel amacı hava araçları için otonom bir yazılım geliştirmekti. Bu çalışmalar kapsamında Shield başlangıçta bazı özel modeller üzerinde çalıştı ama firmayı bütün dünyaya duyuran şey V-Bat'ti. V-bat 2022 yılında ilk ortaya çıktığında askeri endüstrinin dikkatini üzerine çekti. V-bat dikey iniş kalkış yapabilen, herhangi bir piste ihtiyaç duymayan son derece gelişmiş bir İHA'ydı. Onu bu kadar üstün kılan şey ise HiveMind isimli özel yapay zeka yazılımıydı. Bu sayede V-bat hem otonom bir şekilde hareket edebiliyordu hem de Swarm özelliğini kullanabiliyordu. İşte bu yeteneklerinden ötürü Shield AI firması Pentagon'un dikkatini çekmeye başladı. Aralarında bu kadar yakın bir ilişki kurulunca Shield AI firması Amerikan ordusuyla, özellikle de hava kuvvetleriyle yakından çalışmaya başladı. Fakat firmanın asıl hedefi Amerikan Hava Kuvvetleri'nin ve donanmasının gelecek nesil insansız savaş uçağı ihtiyacını karşılamaktı. Firma bunu yapabilmek için son derece gizli bir proje yürüttü. Ve ortaya çıkan ürün Ekim 2025 tarihinde bütün dünyaya duyuruldu. X-BAT. Dünyanın ilk dikey iniş kalkış yapabilen stealth insansız savaş uçağı. Proje herkesi şaşkınlığa uğrattı. Bazı şüpheleri de üzerine çekti. Ben de başlangıçta böyle bir şeyi bu kadar kısa sürede yapamazlar, imkansız diyordum ama gelen haberlere bakacak olursak bu mümkün. Firma yaptığı tanıtımda uçan bir model sergilemedi çünkü bu uçak ilk uçuşunu önümüzdeki yıl yani 2026 yılında yapacak. Eğer her şey yoluna gider, Pentagon'da evet derse uçak 2028 yılında kabul testlerine başlayacak.
Orada da bir sorun çıkmazsa 2029 yılı itibariyle hava kuvvetlerine ya da belki de donanmaya teslim edilecek. Peki X-BAT'i bu kadar ilginç kılan ne? X-BAT'in en ilginç özelliği dikey iniş kalkış yapabiliyor olması. Ve bunu yaparken de hiçbir şekilde bir piste ihtiyaç duymuyor. Tüm operasyon kamyonla çekilebilen bir römork üzerinde başlayıp bitiyor. Firmanın temel amacı uçağı her yerde konuşlandırabilmek. Karada ya da denizde, şehrin içinde, meskun mahalde ya da bir ormanda ya da pisti olan herhangi bir askeri ya da sivil gemide. X-BAT her yerde konuşlandırılabilir. Onu bu kadar özel kılan ikinci şey ise Hive Mind. Shield AI firması uzun zamandan beri bunun üzerinde çalışıyor. Hive Mind hem bireysel hem de kolektif çalışabilen bir yapay zeka. Modüler bir yapısı var, yani onu sadece X-BAT'te kullanmak zorunda değilsiniz. Başka platformlarda da entegre edebilirsiniz. Bu yapay zeka rakiplerinden farklı olarak tamamıyla gerçek bir pilotmuş gibi davranıyor. Tıpkı gerçek bir insanın sahip olduğu çevresel farkındalığa sahip. Bu yüzden de elektronik bir saldırıya maruz kaldığında kendi başının çaresine bakabiliyor. Hive Mind mesela navigasyon için GPS'e ihtiyaç duymayabiliyor. Dış dünyayı gerçek bir insan gibi algılamak üzerine kurulu bu yapay zeka bireysel çalışabildiği gibi sürü içinde de çalışabiliyor. Hive Mind kimseden emir almadan tek başına uçağın bütün görevlerini yerine getirebilir. Ya da wingman görevlerinde pilotun bütün isteklerini yerine getirebilir. Swarm özelliğini kullanarak büyük bir sürünün itaatkar parçası haline de gelebilir. Hepsini yapabilen tek bir yapay zeka. Tüm bunlara ek olarak bu yapay zekanın öğrenebilme özelliği de var. Firma Hive Mind'ı hem dijital simülasyonlarda hem de gerçek birebir insanlı simülasyonlarda test ediyor ve eğitiyor. Her testte, her simülasyonda, her gerçek karşılaşmada bu yapay zeka tecrübelerini topluyor ve bir sonraki savaşa saklıyor. Öyle ki Shield AI firması Hive Mind'ı geliştirebilmek için insansız pilotlarla bile karşılıklı testler düzenledi. İşte Shield AI firması yapay zeka konusundaki bu yeteneklerin tamamını X-BAT'e aktarıyor. Üstelik bu uçak performans konusunda da son derece iddialı. Şimdi bu noktada isterseniz X-BAT'in teknik özelliklerine geçelim. Shield AI firması tarafından geliştirilen X-BAT 8 metre boyunda ve 12 metrelik bir kanat açıklığına sahip. Maksimum kalkış ağırlığı ve son hız verileri henüz belli değil. Fakat bu uçağın 15.240 metre irtifaya ve 3700 kilometrelik maksimum menzile ulaşması bekleniyor. Maksimum hızı belirtilmemiş ama firmanın açıklamasına göre bu insansız hava aracı sesüstü hızlara tırmanabilecek. Hatta ve hatta süper cruise bile yapabilecek. İddia çok büyük fakat geçtiğimiz hafta gelen bir haber bunun mümkün olduğunu gösteriyor. Kasım ayının ortalarında General Electric ile Shield AI bir anlaşmaya vardı. Bu anlaşma kapsamında X-BAT'te General Electric'in F-110 motorları kullanılacak. 2026 yılında uçması planlanan prototip General Electric firmasının ünlü F-110 GE129 motoruyla havalanacak.
Yeni nesil F-15'lerde ve F-16'larda kullanılan bu motoru biz de yakından tanıyoruz. Eğer pürüzler giderilirse Milli Savaş Uçağı Kaan'ın ilk modelleri bu motoru kullanacak. Fakat X-BAT'in kullandığı motorlarda başka bir özellik daha olacak. General Electric firmasının uzun yıllardan beri üzerinde çalıştığı AVEM teknolojisi. Eksensel simetrik vektörel egzoz nodülü. Bu teknoloji sayesinde uçağın motorun egzoz kısmı yukarı aşağı sağa ve sola yani dört yöne 20 derecelik açıyla kıvrılabilecek. Bu teknolojinin bir benzerini modern Rus savaş uçaklarında görebilirsiniz. İşte bu yönlendirilebilen egzoz sayesinde X-BAT oldukça üstün bir manevra yeteneğine sahip olacak. Ayrıca dikey iniş kalkışlar sırasında daha hassas manevralar yapabilecek. X-BAT full stealth karakteristiğe sahip. Bunu koruyabilmek için de dahili silah istasyonları var. Bu istasyonlarda da AMRAAM gibi havadan havaya füzeler taşıyabilecek, kullanabilecek. Aynı zamanda derin darbe ve hassas bombardıman görevlerinde de yer alabilecek. X-BAT'te daha büyük yükler için harici silah istasyonları var. Gördüğünüz gibi X-BAT çok ciddi şeyler vaat ediyor. Fakat bu noktada rakiplerine kıyasla ufak bir problemi var. Çok şey vaat ediyorsanız ister istemez fiyatınız da yüksek olacak. X-BAT'in şu andaki birim maliyeti en iyi senaryoda bile 27 milyon doların altına düşmüyor. Yani karşımızda kabaca 30 milyon dolarlık bir uçak var. Evet, bir F-22'ye bir F-35'e kıyasla ucuz gibi görünebilir ama şundan emin olabilirsiniz. Eğer bu uçak seçilir ve seri üretime girerse fiyatı çok rahat 50-60 milyon dolara ulaşır. Eğer bu kadar pahalı bir platform haline gelirse de feda edilebilir uçak konseptinden uzaklaşmaya başlanılır. Mesela Fury videosunu izleyenler bilir. O uçağın tasarlama amaçlarından biri de feda edilebilir olması. Bu yüzden de uçağın maliyetlerini düşürebilmek için o yüzden de uçağın maliyetini düşürebilmek adına olabildiğince çok ticari ürün kullanıyorlar. Fakat X-BAT bu haliyle rakiplere kıyasla biraz tuzlu kaçıyor. Ama eğer vaat ettiği şeyleri karşılayabilirse Pentagon o zaman bu masrafın altına seve seve girer. Yani şöyle gözünüzde bir canlandırın. Elinizde çok yetenekli insansız bir savaş uçağı var. İyi yetişmiş bir pilotun yapabildiği hemen hemen her şeyi yapabiliyor. Üstelik havaalanlarına ya da uçak gemilerine ihtiyacı da yok. 5-10 metre çapında geniş bir arazi yeter. Yük gemisinden kaldırabilirsin. Dağ başından, ormanın ortasından, hatta ve hatta şehrin içindeki bir parktan bile bu uçağı kaldırıp indirebilirsin. Ama bakalım bu gerçekleşecek mi? Videonun başında da size söyledim. Şu anda Amerika'da insansız savaş uçakları pazarında çok ciddi bir rekabet var. Bakalım bu rekabetten kim ya da kimler sağ çıkacak? Neyse, bugünlük benden bu kadar ama merak etmeyin. Bu seriye yeni modeller eklendikçe ben de yeni videolar yapmaya devam edeceğim. Beklemede kalın, takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.